Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber asa gücünü nasıl engelleriz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz en sondan yeni olarak böyle bir tuş eklendi. Başka oyuncuların güçlerini engelle. Böyle bir tuş eklendi arkadaşlar. Bu tuşu etkinleştirdiğimizde öncelikle ama arkadaşlar ben partiye gideceğim. Uçuruyorlar ya genellikle. Bir beni uçursunlar, bir izleyin. Sonra nasıl 2 dakikada düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi ben partiye gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, partiye gidiyorum. Umarım uçurulan bir partidir. Çünkü yani nasıl desem size göstermek istiyorum. Normalde bunu yapınca uçuruyorlar ya. Şimdi bunu etkinleştireceğiz arkadaşlar. İlk başta olmayabilir çünkü oyuna çıkıp bir daha girmek gerektiriyor. Arkadaşım bir olur musun? Tamam, etkinleştir. Tamam arkadaşlar. Şimdi biraz ya bekleyince oluyor ya da oyuna çıkıp bir daha girince. Oyuna çıkıp bir daha girsem mi? Uçurmuyorlar ki. Dur, millete beni uçurur musun diyeceğim. Eğer böyle olmazsa arkadaşlar öbür yöntemimizi denemek durumunda kalıyoruz. Yani oyuna çıkıp bir daha girmek. Ay, kimse de yardım etmiyor. Kendimi uçuracağım desem öyle de olmaz arkadaşlar. Çünkü kendimizi her türlü uçurabiliyoruz. Başkaları bilmiyor. Neden yardım etmiyorsunuz? Başka zaman olsa hep uçuruyorlar arkadaşlar. İşte bu yüzden gıcık oluyorum. Hı. Ay vallahi uçurana da hediye veririm gerekirse ya. Hep kaçıyorsunuz değil mi? Başka zaman olsa. Hep kaçın siz zaten. Hı. Heh, sonunda teşekkür ederim. Kaydediyorum. Teşekkürler. Nereye kayboldu?
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. He. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere asa güçlerini engellemiş olduk. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.